Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on beş Kimyasal Dengenin İlkeleri, denge sabit ifadesiyle başlayalım. Denge iki zıt işlemin eşit hızda gerçekleşmesidir. İki tane tepkimemiz olsun. Bu birinci tepkimemiz. Bakır artı iki ve kalay artı ikinin bakır artı bir ve kalay artı dördü oluşturduğu. İkinci tepkimemiz de bu. O da bakır artı bir ve kalay artı dördün bakır artı iki ve kalay artı iki oluşturduğu ikinci tepkime. Burada bakır artı iki ve kalay artı iki, bakır artı bir ve kalay artı dördü oluşturmaya başlıyor. Birinci tepkime gerçekleşmeye başlıyor. Ürünlerden belli bir miktar oluştuktan sonra şu ikinci tepkime, e, oluşmaya başlıyor. Bir süre sonra birinci tepkimenin hızı yavaşlıyor çünkü bunların miktarları azalıyor. İkinci tepkimenin hızı da artıyor. Çünkü ürünlerin miktarı artmaya başlıyor. Belirli bir sürenin sonunda da bu iki hız eşitleniyor ve denge kuruluyor. Biz de bunu çift yönlü okla gösteriyoruz. Yazalım şimdi o tepkimeyi. iki artı artı kalay iki artı. Burada çift yönlü ok kullanacağız. İki ayrı tepkime yazmamıza gerek yok. Bakır artı bir ve kalay artı dört. Birinci tepkimenin hız sabitine K I diyelim. İkinci tepkimenin hız sabitine de K G diyelim. Şimdi denge konumunda tepkimeye girenlerin ve ürünlerin miktarları sabit. Miktarlar sabit. Burada bir uyarı yapalım. Denge konumunda tepkimeye giren ve ürünlerin miktarları eşit değil. Miktarları sabit. Sabit olmasının sebebi de birinci tepkime ve ikinci tepkimenin hızları eşit. Hızlar eşitleniyor. Dolayısıyla şunların oluşumu ve bunların oluşumu artık eşit hızda gerçekleştiği için miktarlar sabit kalıyor. Fakat miktarları eşit değil. Bunu unutmayalım. Girenlerin ve ürünlerin denge konumundaki derişimlerinin oranı da sabit ve dengeye nasıl ulaşıldığına bağlı değil. Bu da son derece önemli bir ifade. K denge sabitini yazarsak eğer bakır artı birin derişiminin karesi çarpı kalay artı dördün derişimi bölü bakır artı ikinin derişiminin karesi ve kalay artı iki derişimi şeklinde yazıyoruz. Bu tepkime için, şu yukarıdaki tepkimemiz için yazdık bu K denge sabitini. Deneysel verilerle oluşturulmuş bir ifade. Buraya sadece şöyle bir ekleme yapalım. Şunlar denge durumundaki derişimleri. Bunları şöyle ilave edelim. Denge diye. Bunlar denge durumundaki derişimler. Ve deneysel olarak da ölçüldüğünde bu K denge sabitinin bir nokta kırk sekiz olduğu bulunmuş. üç yüz Kelvin'de bu deney sonucu elde edilen bir veri.
Bu orana, yani şurada yazdığımız orana denge sabiti ifadesi diyoruz. Şuradaki rakam da zaten bize denge sabitini vermiş oluyor. Şimdi denge sabiti aslında hız denklemlerinden elde ediliyor. Yani şuradaki denklem aslında hız denklemlerinden elde ediliyor. Şimdi onu bir yapmaya çalışalım. Birinci tepkime için hız denklemini yazalım. Ona hız bir diyelim, eşittir. Onun hız sabitine K I demiştik. K I çarpı bakır artı ikinin derişiminin karesi çarpı kalay artı ikinin derişimi. Bu birinci tepkimemiz için. İkinci tepkime için yine hız denklemini yazalım. Ona da hız iki diyelim. Onun hız sabitine de K G demiştik. K G çarpı bakır artı birin derişiminin karesi çarpı kalay artı dördün derişimi. Şimdi denge anında ileri tepkime ile geri tepkimenin hızları eşit. Yani hız bir eşittir hız iki. Bunları eşitleyelim. Yazalım yerlerine. K ileri çarpı bakır artı ikinin karesi kalay artı ikinin derişimi eşittir. K geri çarpı bakır artı birin karesi çarpı kalay artı dördün derişimi şeklinde olacak. Şimdi bu ifadeden K I bölü K G'yi çekelim. K I bölü K G. Ne gelir oradan çektiğimiz zaman? Bakır artı birin derişiminin karesi çarpı kalay artı dördün derişimi bölü bakır artı ikinin derişiminin karesi çarpı kalay artı ikinin derişimi şeklinde gelir. İşte biz bu K I bölü K G'ye, yani şuna K denge sabiti diyoruz. O zaman K denge sabiti eşittir K I bölü K G'dir diyebiliriz. Tabii K C desek daha doğru olur. Derişimler cinsinden olan çünkü. Şimdi saf katı, saf sıvı ve aşırı miktarda bulunan çözücü bu bağlantıda gösterilmez. Tüm derişimler mol bölü litre cinsinden ifade edilir ve K C değerinin birimi uygulamada dikkate alınmaz. Aslında bunun sebebi denge sabiti ifadesinde derişim yerine birimsiz olan aktifliklerin kullanılmasıdır.
Denklemi şöyle genellersek, genel bir denklemimiz olsun. Şu şekilde ileri tepkimenin hız sabiti K I, geri tepkimenin hız sabiti K G. Bunun K C değerini yazarsak şu denklemi elde edeceğiz. K C de aslında biliyoruz ki ileri tepkimenin hız sabiti ile geri tepkimenin hız sabitinin birbirine oranıdır şeklinde özetleyebiliriz. Şimdi etkinliklerden bahsedelim ama şu son cümlemizi bir okuyalım. K denge sabiti tepkimeye ve sıcaklığa bağlıdır. Bu son derece önemli bir cümle. Etkinliklere geçelim. Etkinlik bir maddenin kimyasal tepkimelere gerçek katkısını veya etkili derişimini ifade eder. Gerçekte ideal olmayan koşullarda yoğun çözeltiler, yüksek basınçlı gazlar gibi sadece molar derişim ya da basıncı kullanmak yanlış sonuçlar verebilir. Bu yüzden etkinlik kavramı tanıtılmıştır. Bu derişim veya basıncın maddenin gerçek davranışına göre düzenlenmiş halidir. Şimdi çözeltiler için etkinliği yazarsak A eşittir gamma çarpı X'in derişimi bölü C sıfır. Gazlar için etkinliği yazarsak A eşittir gamma çarpı P bölü P sıfır. Buradaki e, semboller nedir? A zaten etkinlik, gamma etkinlik katsayısı, X'in derişimi, C sıfır referans derişim, P gazın kısmi basıncı, P sıfır da referans basınç. Buraya bir ilave yapalım. Genellikle şöyle diyelim ki şurası bir mol bölü litre şeklinde alınır. Referans basınç da yine genellikle bir bar şeklinde alınır. Bunu da e, ifade etmiş olalım. Şimdi özetlersek etkinlik maddenin kimyasal denge üzerindeki gerçek etkisini doğru yansıtmak için kullanılan bir kavramdır. Az önceki yazdığımız tepkimenin, şu yukarıdaki örnek tepkimemizi alalım. Onun şimdi K değerini etkinlikler cinsinden yazalım. Bu tepkimemiz olsun. Bunun şimdi denge sabiti değerini etkinlikler cinsinden yazacağız. O zaman K eşittir C'nin etkinliği üzeri C, D'nin etkinliği üzeri D bölü A'nın etkinliği üzeri A ve B'nin etkinliği üzeri B şeklinde yazmış oluruz. İdeal çözeltilerde A yerine derişim alıyoruz. İdeal gazlarda A yerine kısmi basınçları kullanıyoruz. Zaten K C ve K P de oradan geliyor. Saf sıvı ve saf katılar içinde etkinliği yani A'yı bir kabul ediyoruz.
Şöyle kutu içine alalım. Evet. Bu şekilde etkinlikler cinsinden de K denge sabitini yazmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.